Bu niye bu kadar güzel? Bu nerenin ürünü? Bu kiraz yaprağı sarması.
Yaprağı sarması.
Kiraz yaprağı sarması, doğru söyledim.
Bunun hikayesi çok değişik biliyor musunuz?
Neden menüde var? Bu Malatya mutfağında olan bir şey mi?
Tabiri biraz böyle değişik ama Malatyalılarda genelde bunlar ev hanımlarının kendi aralarında özel toplantılar, günler yaparlar yani.
Olduğu gibi söylüyorum. Hı.
Böyle çaylı, kekli, paralı, altınlı.
Tamam, evet. Hı hı.
Kendilerine özel birbirlerine ikram ettiği bir ürün bu.
Çok güzel bir şey ya.
Ve buna çok değişik bir adı var, avrat sarması diyorlar.
Aa!
<laughs> Evet.
At geldi aklıma bir an. Ha.
Evet, Malatya'da böyle söyleniyor.
At, avrat falan oradan. Enteresan.
Evet, öyle derler. Biraz böyle kaba tabir gibi duruyor ama ya gerçek bu yani, ne yapalım, saklayacağız mı yani?
<clears throat> Ama kültür canım, ne yapalım yani.
<laughs>
<laughs> Yani gün saati aslında.
Ve çok zahmetli bir üründür.
Çay saati gibi.
Evet, kendi aralarında genelde yaparlar. Genelde Malatyalı'nın kadınları bunu çok sever ve birbirlerine ikram ederler. Ve çok zahmetli bir üründür. Basit bir ürün değil ha. Yani onlar kendileri bunları yapanlar şu an bizi iyi anlayacaklardır. Bayağı bir emek ve uğraş isteyen bir şey.
Ben hayatımda hiç